Allah'ım, sen her türlü yönelişin verasındayken ben sana nasıl yönelebilirim ki? Talep uzaklığın ta kendisi ve her talep aynı zamanda bir uzaklık ifadesi iken seni nasıl talep edebilirim ki? Yakın ve hazır olan bir şey talep edilir mi? Ayrıca kendini ve hedefini kaybetmiş, hayret içerisindeki birinin yönelişinden bahsedilebilir mi? Talep sadece sana ulaştırır ve her yöneliş ancak sana olunca doğru bir anlam kazanır. Allah'ım, senin zahiri tecellilerine asla ulaşılamaz ve idrak edilemez. Senin esrarının şifreleri katiyen çözülemez. Çözülüp esrarına vakıf olunamaz. Mevcut kendisinin kimin yaratıp icat ettiğini bilebilir. Kul da ibadette bulunduğu zatın hakikatine ulaşabilir mi? Talep, kast, kurup, buğut, bütün bunlar kula ait sıfatlardır. Öyleyse kul, zatında müteal ve münezzeh olan hakkında bu sıfatlarla neyi idrak edebilir ki? Mutlak izzet karşısında her mahluk bu kenz-i mahfiyi idrak hususunda mutlak bir acziyet mahallindedir ve o acziyetten kurtulması katiyen mümkün değildir. Sen gizlilerden gizli ve bilinemez bir batın olduğun halde ben seni nasıl bilebilirim ki? Öte yandan sen her şeyde zahir iken seni bilmemem nasıl mümkün olabilir ki? Ehadiyet mertebesinde bana ait bir vücut yokken senin birliğini nasıl itiraf etmem ki? Ayrıca tevhid ubudiyetin sırrı olduğu halde onu hiç itiraf etmem mi? Sübhansın ya Rab, senden başka ilah yok. Senin birliğini senden başka hakkıyla takdir edecek de yok. Sen ezel ebed, şeridinde nasılsan öylesin. Gerçekte senin mahiyeti nefsül emriyene muvaffık bir tevhide senden başka hiçbir kimse güç yetiremez.
Seni tafsilde hakkıyla bilen olmadığı gibi bil cümle de senden başka kimse bilemez. Sen gizlendiğinde de ortaya çıktığında da kendinden gizli kalmazsın. Ortaya çıktığında yine başkası için zahir olmazsın. Sen neysen osun. Senden başka ilah yok. Evvel ahir, ahir de evvel iken bu hal hakikatiyle nasıl çözülebilir ve anlaşılabilir ki? Ey işi müphem, sırrı da gizlilerden gizli kılan, kılıp da hayret yok iken hayreti düşüren, ey Allah'ım, senden ehadiyet sırrının inkişafını, ubudiyetin hakikatini diliyor ve rububiyetin şanına yakışır bir kıyam ve duruş istiyorum. Ben hakikatte mağdum iken sonradan senin vücut vermenle var oldum. Oysa sen gerçek mevcut, baki, hay, kayyum, kadim, ezeli, alim ve malumsun.